Başlıyor muyuz?
Evet, başlıyoruz.
Hazır mıyız?
Bilmem siz hazır mısınız?
Hazırız.
<laughs> Daha önce birincisini çekmiş olduğumuz bilgi yarışmasının ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, kimden başlıyorsunuz bu sefer?
Ben de.
Peki. Haydi bakalım o zaman. Bugüne kadar dünya üzerinde kaydedilen en yüksek sıcaklık Libya'nın El Aziza kentinde ölçülmüştür. Bu bilgiyi verelim. Peki en yüksek derece kaçtır acaba bu kaydedilen?
68,
Yakın bayağı ama aşağı.
62,
Aşağı.
61, 60,
Aşağı. Aşağı.
58, 57,
Aşağı. Yukarı. 58 ile 57'nin arasında.
57 buçuk,
Biraz daha yukarı.
57 6,
Tut ama yukarı.
56, 57 7, 57 8.
Yukarı. Doğru. Peki en soğuk ölçülen sıcaklık kaçtır hanımefendi?
60 derece.
Bu arada eksi tabii. Hayır. Yukarı.
Eksi 70.
Yani tabii ben rakam olarak yukarı diyorum ama aslında bu soğukluk olarak <laughs>
Balon şişiyor hadi.
Çalışalım azıcık azıcık daha.
yukarı.
Eksi 90.
Aşağı.
Eksi 80.
Yukarı.
Eksi 89.
Doğru. Dünyada tespit edilebilmiş en geniş kar tanesinin genişliği kaç santimdir?
Bizim.
<laughs> Evet, patlamaya Gamze ile başladık. <laughs>
Tabii Gamze ile başladık. Gamze ile devam ediyoruz da.
Evet, kimde sıra gene? Gamze de Gamze başlıyor. Soruyu tekrarlıyorum. Dünyada bugüne kadar tespit edilmiş en büyük kar tanesinin genişliği ne kadardır? Kaç santimdir?
8,
Yukarı,
15,
yukarı,
28, 30, 31, 35, 38.
yukarı, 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 yukarı. Doğru. <laughs> Balon böyle inikken ne kadar neşeli.
Bir balon şişiyor.
<laughs> Aa, balon mu şişiyor? Pardon. İlk çamaşır makinesi, bugüne kadarki ilk çamaşır makinesi kaç yılında pazarlanmıştır?
1970.
Aşağı,
1960.
aşağı, aşağı,
50. 1940.
aşağı, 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 aşağı,
1930. 1920. 1915. 1900.
yukarı,
1905.
yukarı.
1907.
Doğru.
Birazcık daha tutsaydın.
Bir Big Mac hamburgerinin üzerinde ortalama kaç susam vardır?
100, 300, 108, 200,
Yukarı, aşağı, yukarı, <laughs> aşağı, <laughs> yukarı,
150, 180, 175, 180, 177, 178.
Aşağı. Yukarı. Yukarı. Doğru.
Al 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 al.
Ay! Çabuk!
Bugüne kadar dünya üzerinde kaç insan yaşamıştır?
1 trilyon.
<laughs> Aşağı.
90 milyon.
Yukarı.
100 milyon.
Yukarı.
101 milyon.
Yukarı.
105 milyon.
<laughs> Ben bu oyunu çok sevdim. <laughs>
Ay.
Yok.
Hile yapmak yok.
Yok, ailecik yok.
Ben de devam ediyorum. Ben de şiş.
Ama sen de patladı.
Ben de şiş. Sen de patlasın.
Ah. Evet, hazır mısın soruya?
Evet.
Her gün dünyada ortalama kaç bebek doğar?
7.000.
Yukarı.
9.000.
Yukarı.
15.000.
Yukarı.
50.000.
Yukarı.
90.000.
Yukarı.
1 milyon.
Yok, aşağı.
100.000.
Yukarı.
150.000.
Ama bu hile yapıyor. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Yukarı.
150.000.
<laughs> Yukarı.
160.000. 170.000.
Yukarı.
180.000.
Yukarı.
1 trilyon.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Aşağı.
190.000.
Yukarı.
192.000.
Yukarı.
195.000.
Yukarı.
197.000.
Yukarı.
2.000.
Ne 2000 ne?
2 milyon.
<laughs> Hayır, aşağı.
2 trilyon.
<laughs> 200 bin, 200 bin.
200.000.
Bilemedim bunu. Patladı sayıyorum ben.
Hayır, patlamadı.
<laughs> Patladı.
Hayır patronlar patlasın.
Bugüne kadar bilinen en ağır böbrek taşı kaç gramdır?
5, 50, 100, 200, 300,
Yukarı. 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 Yukarı.
Patla artık.
1000, 200.000.
Yukarı. Oha, 200 bin gram ton yapıyor. Yok, aşağı.
Ay, 150.000.
Ya ne sayıyorsun sen?
Ya hadi.
<laughs> Aşağı.
Ya 120.000.
Aşağı.
100.000.
Ya böbrek taşı soruyorum. 100 bin gram diyorsun. 100 ton böbrek taşı mı olur?
Da patla artık.
90, 110, 200, 300, 500.
Yukarı. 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 Bu balon sende patlayacak karıcığım. <laughs>
Ay. Of ya.
Merhaba dostum.
Ben de mi devam ediyor hala?
Evet. Ve aynı soruya devam ediyoruz. Çünkü çok saçma cevap verdim. Böbrek taşı diyorum, 200 bin gram diyorsun ya.
O ne anlıyor orada?
<laughs> 200 kilo şey mi olur? Böbrek taşı mı olur?
Balon bu kadar oldu ne anlar?
<laughs> Evet, balon da patlamak bilmedi ha.
200 gram.
<laughs> Soruyu tekrarlıyorum. Bugüne kadar bilinen en ağır böbrek taşı kaç gramdır?
150, 180, 190, 200, 210, 230, 260, 300, 400, 500, 600, 700, 800,
Yukarı. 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 Yukarı.
Sabaha kadar dururuz bu
900, 1000.
<laughs> Yukarı. Yukarı.
1010.
Yukarı.
1020.
Yukarı.
1030.
Yukarı.
1050.
Yukarı.
2000.
Yukarı. Pardon, aşağı.
198 bin.
Bak 2000'den aşağı diyorum, 198 bin diyorsun.
Tamam, 198.
1900 demek istiyorsun galiba.
1980'de.
Aşağı.
1970.
Çok daha aşağı.
1969.
Allah'ım ya Rabbim, aşağı diyorum, aşağı.
60.
Aşağı, aşağı, aşağı.
1960.
1900'lerden in aşağıya.
960.
Yukarı.
970.
Yukarı.
980.
Yukarı.
990.
Yukarı.
1000.
Yukarı. Ay lanet olsun, patlamıyor da.
1020.
Yukarı.
1300.
Biraz daha yukarı.
1310.
Yukarı.
1315.
Yukarı.
1320.
Yukarı.
1330.
<laughs> Yukarı.
1350.
Yukarı.
1370.
Aşağı.
1369.
Doğru.
Hayır verme.
6.
<laughs>
6 muhteşem.
Ha, tabii tabii. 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 Hemen bil.
Ay. Çok hilecisin hayatım.
Ben öyle Ama bilemedim, ne yapayım.
<laughs> Evet.
Sonunda bildim.
<laughs>
Sonuna kadar da bana veriyor.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Dünya üzerinde insan eliyle, yani makineyle vesaireyle insanlar tarafından açılmış en derin delik kaç kilometredir?
10.000.
Çok oldu bence. Kilometre diye soruyorum, metre değil. Tamam? Öyle bak.
Ha, kilometre 2000.
Hı. Aşağı.
1010.
Aşağı.
800.
Aşağı.
600.
Aşağı.
150.
Aşağı.
80.
Aşağı.
70.
Aşağı.
10.
<laughs> Yukarı.
15.
Aşağı.
12.
Çok yaklaştın. Noktada artık bundan sonra. Yukarı.
13.
Aşağı.
12 buçuk.
Aşağı.
12 100.
Yukarı.
12 200.
Yukarı.
12 300.
Yukarı.
12 400.
Doğru.
Akşamı.
Bir erkek hayat boyu tıraş olmak için ortalama kaç saat harcar?
5000.
Yukarı. Pardon, aşağı, özür dilerim.
4000.
Aşağı.
3000.
Yukarı.
3500.
Aşağı.
3400.
Aşağı.
3300.
Yukarı.
3200.
Yukarı.
3350.
Doğru.
Tabii tabii doğru.
Bir bitki, bambu bitkisi bir günde ortalama kaç santim uzar?
37.
Yukarı.
45.
<laughs>
Hep bana kalıyor, farkında mısınız ailece?
Evet, farkındayız. Çok da eğleniyoruz. <laughs>
Aa.
Olamıyor.
Balonlarınız mı bitti?
Bitmedi.
Kaç tane daha var?
Bitseydi.
2.
Son iki. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir bambu bitkisi bir günde kaç santim uzar?
100, 80, 90.
Aşağı, yukarı, doğru.
Balon bitti.
Ver Semra'ya.
Bak ben sana böyle veriyorum.
İnsan hayatı boyunca kaç kilo deri kaybeder?
10.
Neyi düşünüyorsun acaba?
10 kilo.
<laughs> Yukarı, aşağı, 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 yukarı, yukarı.
100 kilo. 90, 80, 60, 50, 40, 30, 15, 20, 22.
Doğru.
Tabii tabii.
<laughs> Eyfel Kulesi'nde kaç basamak vardır?
3000, 300, 1000, 600, 900,
Yok, aşağı. Yukarı, yukarı, yukarı. 1000 diyor, yukarı diyorum 600 diyor. Yukarı.
ha 2000,
<laughs> 1000'in üstü. Aşağı.
1600, 1800, 1700,
Yukarı. Aşağı. Yukarı.
1780, 1790, 1800,
Yukarı. Yukarı. Aşağı.
1795, 1792.
Aşağı. Doğru.
Ay patlayacak mı acaba?
İngiltere'deki Buckingham Sarayı'nda kaç oda bulunur?
Ne lan?
<laughs>
Bende sıra değil mi?
Artık sıra yok, bitti. Soru bitti çünkü. <laughs>
Kim kazandı?
Bence berabere kaldınız. Sence Gamze?
Bence ben kazandım.
Bence de ben kazandım. Hayır.
Hayır, bence ben kazandım.
Ben kazandım.
<laughs>
Ben kazandım. <laughs>
Evet, bugünlük bu kadar yeterli mi?
Yeterli.
Yeterli.
Arkadaşlar bizi ne yapmayı unutmasınlar?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Değil mi? Like atsınlar, beğensinler.
Ve videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haydi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.